Sonunda geldik. Aynen canım ya, sonunda geldik. Çocukları da yatıralım artık yani. Aynen. Çocuklar hadi bakalım anneciğim ama bak çok geç oldu. Aman ya beş dakikada. Anne lütfen. Hayır tatlım olmaz. Hadi bakalım. Öp anne ya. Tamam. Ne olmuş sanki beş dakikada oynasaydık. Hayır tatlım, uyku saatiniz geçiyor. Tamam anne ya. Evet çocuklar, şimdi ama ilk önce banyo yapmamız gerekiyor. Bırakın bakayım şu tabletleri. Sürekli internet internet olmaz ama anneciğim. Tamam anne, özür dileriz. Tamam anneciğim. Bu sefer affediyorum. Hadi bakalım tatlım, sen de koy. Tamam anne. Hadi bakalım. Babaları sen git bunları duş aldır. Tamam. Ben de burada bir üstümü değiştireyim. Hadi bakalım genç çocuklar. Ben de bir üstümü değiştireyim ya. Ben de inip onların sütlerini hazırlarım. Tamam tatlım. Dur sen de gecelerini giy. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet geldik, hadi bakalım çocuklar. Evet. Hadi bakalım anneciğim, siz üstünüzü giyin, ben de sizin sütlerinizi ısıtayım. Tamam anne. Şöyle ısıtalım. Oo, ocağı açalım. Hadi bakalım çocuklar, ben de sizi duş aldırayım. Ay bezlerinizi almayayım. Evet çocuklar, şimdi siz böyle inin bakalım. Babacığım kucağımdan. Ben sizin bezlerinizi de değiştireyim. Hadi bakalım tatlılarım. Şöyle koyalım üstlerinizi. Evet babacığım, emziklerinizi verin bakayım bana. Tamam baba. Şöyle koyalım. Yıkayayım ben şunu şöyle. Ha. Sonra da dişlerinizi fırçalarız. Tamam baba. Durun bakalım. Ben şu şöyle açayım. Tamamdır. Şampuanlar. Oo. Tamamdır çocuklar. Giydik baba. Gelin bakalım ben sizi sokayım şöyle. Girin bakalım babacığım. Oo.
Şöyle. Allah, çöpe attım yanlışlıkla ya. Baya bir şey olmaz, zaten bitmişti. Aynen ya. Neyse. Önemli değil. Bakalım. Tamamdır çocuklar. Şimdi size duşunuzu aldırdım. Durun bakalım babacığım. Şöyle alayım ben sizi. Gelin bakalım. Şimdi bekleyin babacığım siz böyle. Ben buradan havlu alayım. Allah. Gelin bakalım. Geldik baba. Şu, o saçınızı kurutalım. Tamam. Tamamdır tatlılarım benim. Şimdi üstlerinizi değiştirin, tamam mı babacığım?
Tamam baba. Tamam baba.
Evet şimdi. Şimdi tatlılarım benim. Bunları böyle koyalım. Hadi bakalım babacığım. Aa, durun, dişlerinizi fırçalamadık.
Baba, buraya bir tabuya koyar mısın? Evet baba, yetişemiyoruz.
Tamam babacığım, durun bakalım. Evet çocuklar, koydum.
Tamam baba, teşekkürler.
Durun bakalım, emziklerinizi de alalım.
Baba ilk önce ben fırçalayayım. Nerede?
Burada babacığım.
Tamam. Ay babam çok ağır.
Al bakalım oğlum sen de bunu. Bunu atabiliriz ya.
Tamam baba. İyi baba ya, çok güzel.
Evet tatlı.
Baba bu çok güzel.
Hı hı. Hadi bakalım tatlım, sen de fırçala.
Tamam baba.
Hmm. Hmm.
Tamam baba, yeterli bence.
Tamam çocuklar.
Durun çocuklar, bakın şurada var diş fırçalarınızı oraya koyun. Buralar çok dağılmış. Buralara bir çeki düzen vermemiz lazım. Ha. Ay çocuklar. Evet şimdi. Gelin bakalım ben şunları bir yerli yerine koyayım. Evet. Hadi bakalım takın emziklerinizi. Taktik baba. Hadi bakalım. Geldik. Heh, geldiniz mi ben de? Sütleri hazırladım. Evet hadi bakalım çocuklar oturun için sütleri. Tamam anne. Hadi bakalım çocuklar. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Tamam anne. Aa, durun çocuklar. Siz bekleyin beni burada. Ben şunları bir koyup geliyorum. Şunları nereye koysak ya? Buraya koyalım maya sonuçta. Buranın ışıklarını da kapatalım. Şurada kapansın. Kapı kilitli mi? Tamamdır. Anne çok karanlık oldu. Korkuyoruz. Sıkıntı yok çocuklar. Hadi bakalım. Çıkalım. Evet. Geldik çocuklar. Hadi bakalım. Ben şu ışıkları kapatayım babası. Burada başka ışık yok. Her yerde ışık koymuşuz ya. Bir tane ışık yeterli bence.
Neyse bir çıkalım. Hadi bakalım anneciğim gelin.
Tamam anne geliyoruz.
İyi geceler oğlum.
İyi geceler anne.
Hadi bakalım. Ee, babası sen yatır, ben de Mira'yı koyup geleyim. Tamam canım. Hadi bakalım oğlum. Seni Baba iyi geceler. İyi geceler oğlum. Evet çocuğum. Hadi bakalım kızım. Sana da bunu giydirelim.
İyi geceler anne.
İyi geceler tatlım. Evet. Canım gel uyuyalım. Tamam.